Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeye bakıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni gelen güncellemeyi ben beğendim gibi. Bakın burada bir sürü şey var. Burada ışığı yakıp açabiliyoruz ve burası kahvaltı sofrası olmuş. Mesela bunu çok beğendim. Ne oldu ya? Ben niye ışınlandım? Geçici bir süreliğine uzun bir bug geçiriyorum arkadaşlar. Ben PKXD zamanım boyunca bu güncellemede. Arkadaşlar bu güncellemede güncellemeye bakacağız. Admin'e falan bakacağız. Her şeye bakacağız. Bug'ları deneyeceğiz. Öyle. Bug'ları deneyeceğiz. Bir bug biliyorum. Bir tane iki tane bug deneyeceğiz. Şimdi önce arkadaşlar hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar bu kafasına nasıl yılan koymuş ya? Bu korkmuyor mu ya? Bu korkusuz mu? Bir dakika. Ama yılan da çok tatlı şimdi. Şimdi arkadaşlar öncelikle admini şey yapalım. Aman tanrım ne sıcak. Eyvah sizi göremedim. PKXD'ye hoş geldiniz. Buraya gel. Buralarda hiç lamba gördün mü? Hayır görmedim Caniko. Arkadaşlar kim bu adamı yere düşürdü ya? Bakalım. Ne sıcak. Tek istediğim gölge ve serin bir suydu. Ama bu havada ancak bir serap olabilir. Evet arkadaşlar bu da pişmiş. Bu da pişmiş. Hepsi terlemiş arkadaşlar. Bu arada buradaki şey bana nedense iki tane geldi. Şimdi öncelikle arkadaşlar buradaki Hindistan cevizlerinin toplanmasını ben çok sevdim. Böyle topluyoruz. Çok hoşuma gitti. Arkadaşlar serap dediğimiz şey bu mu? Anlamadım ben. Böyle şey yapıyoruz geliyor vallahi çok güzel. Ama bana hiç mor şey gelmedi. Mor kutu. Mor kutu gelmesini istiyorum ben. Neyse o zaman yeni gelen ev daha önce vardı arkadaşlar. O yüzden yeni gelen eve bakmayacağım. Robot çok tatlı olmamış mı arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar Monster Lab'ı oynayalım bir kere. Tek başımıza mı oynayacağız? Aman boş verin arkadaşlar. Bu kim? Burada ne var arkadaşlar? Burada hangi kıyafet var? Boş kıyafet var arkadaşlar <laughs> burada. Bana arkadaşlar garip garip bug'lar oluyor. Bakın şimdi göstereceğim. Şurada olmuştu az önce. Buraya oturuyorum, aşağı gidiyorum. Kalkıyorum, yeniden buraya gidiyorum. Evlerin orada bir değişiklik falan filan var mı? Nerede var?
Şunu açmazsam olmaz arkadaşlar. Asla ama asla içim rahat etmez benim. Ya mor kutu niye gelmiyor? Mor kutu istiyoruz. Evet arkadaşlar, hissediyorum. Bundan mor kutu gelecek. Hissediyorum. Bundan mor kutu gelecek. Gel bir öpeyim seni şimdi arkadaşlar, bir dakika. Şuna binelim. Öpelim. Hadi mor kutu. Hadi mor kutu gel. Hadi hadi mor kutu. Ya mor kutu gelmedi. Aa, çıldıracağım. Mor kutu. Mor kutu, mor kutu, mor kutu, mor kutu. Mor kutu. Bir tane pet. Mor kutu ve pet. Gittikçe yükseliyorum. Mor kutu gelecek. Hissediyorum. Hissediyorum, şundan mor kutu gelecek arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz ağaçtan mor kutu gelecek. Hissediyorum. Hissediyorum. Gözümü kapattım. Hindistan cevizi geldi ama ben bug'lıyım. Ben bug'lı olduğum için böyle bu şekilde. Şimdi arkadaşlar Fashion Star bug'ını deneyelim mi? Yok ya. Biz güncellemeye bakalım. Şimdi şu uçağa bineceğim. Gidelim. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Bunun cevabını yorumlara yazabilirsiniz. Ya bu akreple bu akrebin arasında ne fark var? Bu parlak bir akrep falan mı? Ana, kutu bulduk. 1000 lira verdi. Kutu bulduk. Kutu bulduk. Kutu bulduk. İki tane banyo yeri var. Suyu nereden içiyor? Neden buraya tıklıyoruz? Buraya tıklamamız gerekmiyor mu şuraya? Buraya. Neyse arkadaşlar. Şuraya bir gidelim. Şurada ne var? Şurada bir şey var mı? Ne var burada? Ne var burada yani şimdi? Tüm PKXD'yi görüyoruz. Bismillah. Hadi hadi hadi. Yes. Buradan oraya gitmesi biraz zor değil mi diyecektim de kolaymış. Çok kolaymış hem de. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bunun bir kilidi falan mı açılıyor? Ne oluyor arkadaşlar bakın. Sürahi, çaydanlık. Düş işte gidiyoruz. Bir şey demeden arkamı... Neyse.
Ne yapalım arkadaşlar şimdi? Şurada falan bir değişiklik falan var mı acaba? Şuralarda bir değişiklik var mı? Yok. Aa, bir tane daha gül. O zaman iki tane mi oluyor o şeyden? Yo. Öylesine geliyor. Bir şeyler falan var mı burada? Bir değişiklik var mı? Aa, hazine sandığı. Ne var bunun içinde? Yemiyorum arkadaşlar. Ben de bak oluyor. Aa, yiyeyim bir tane. Elime alayım, yiyeyim. Aldım. Yiyemiyorum. Attım çantaya. Neyse arkadaşlar, burada hiçbir şey yok. Bir değişiklik falan bir şey yani. Bir değişiklik bir şey gelsin ya. Bir gizem mizem gelsin arkadaşlar. Bir gizem mizem bir şey gelsin ya. Heyecanlanalım. Tavşike ne oldu? Arkadaşlar en son bu tavşik ağlıyordu, bayılmıştı. Ne oldu şimdi bu tavşana? Burada böyle keyif yapıyor vallahi. Aa, sürpriz kutu bulduk <laughs> arkadaşlar. Sürpriz kutu bulduk. Yes, sürpriz kutu bulduk. Şimdi ne var arkadaşlar? Değişiklik olarak ben bir şey göremiyorum. PKXD yazısının oraya gidelim. Bir dakika, buranın arkasında bir şey var mı? Mesela robotta bir değişiklik, bir değişim ya, bir şey var mı ya? Maymunun içine bakalım. Maymunun içinde de bir şey yok arkadaşlar. Dümdüz maymun. Ben PKXD yazısının oraya gitmek istiyorum. Yine her zamanki gibi hiçbir şey yok. Burada bu var. Burada var. Aa, burada da bu var. Aa, güzel saklambaç yeri arkadaşlar. Buraya böyle çömelip gelebilirim. Girebilirim böyle bakın. Kimse de beni fark etmez ha. Çok tatlı yılan. Allah, düştük. Neyse şöyle. Burada falan bir şey var. Burada falan bir şey var mı? Aha! Bir şey bulduk. Nereden nereye gitmeye çalışıyorlar? Şimdi arkadaşlar burası her zamanki o konsolun olduğu yer. Buradan böyle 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 gidip tam şuraya varacağız. Ve bunlar da araştırıyor bunları. Ben de şu kediden olması lazım. Kediyi çıkartalım arkadaşlar. Yok mu? Evet, olacak.
Bakın arkadaşlar, bende o kediden var. Ama benimki daha küçük. Bebek benimki de. İsmi de A yarın tatil. Neden bilmiyorum. Yarın tatil değil ama. Bunlar burada araştırıyor. Bunlar bir şey araştırıyor. Burada bir tane şey var. Bu hastanenin burada bir şey olduğunu biliyordum işte arkadaşlar. Biliyordum. Biliyordum. Şimdi bu nereye gidiyor? Biz oraya bir gidelim. Bu haritayı alabiliyor muyum ben? Alayım mı ama? Arkadaşlar ben bu haritanın şimdi fotoğrafını çekiyorum. Çektim arkadaşlar. Şimdi ben bunun fotoğrafını çektim. Şu kenara koydum. Bakalım. Bundan baka baka gidelim. Bu ayrıca da şu taşlı olan mağaranın önüne doğru gidiyor. Hemen gidelim arkadaşlar. Oradan başlıyor. Şöyle, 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 şöyle şuraya doğru gidiyor arkadaşlar. Ağzının tam kenarında ama ne? Bura mı? Burada mı? Burada bir şey falan mı var arkadaşlar bakın. Bir aşağı inelim bir. Aha. Nereye geldik biz? Yo, normal suyun altındayız. Şurada bir yer falan mı var arkadaşlar? Bir şey görüyorum. Yok. Mağaranın ta kendisi. Şuraya girebiliyor muyum? Hoppa. Alta gidelim. Belki buranın altında bir şey vardır. İniyoruz, hiçbir şey giremiyoruz arkadaşlar. Şeyden girelim bir, orada bir şey var mı? Yukarı çıkamıyoruz. Çok derindeyiz çünkü. Şöyle şuradan şöyle şöyle yukarı çıkalım. Ancak o şekilde çıkabiliyoruz çünkü arkadaşlar. Çıkalım hadi. Çıkamıyoruz. Çıkamıyor. Aha, köpek balığı. Köpek balığında bir şey yok. Şimdi buraya çıktık. O açıklık duruyor mu hala? Oraya gidelim.
Burada bir yerde bir açıklık vardı ya hani. Ha, şurası mıydı? İnşallah burasıydı. Aha, kapanmış mı bura, ne olmuş? Yok, kapanmamış, hala duruyor. Oraya bir girelim. Orada bir şey var mı diye. Girdik. Heh. Of arkadaşlar, hiçbir şey değişmemiş ya. Hiçbir şey yok. Aha arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar admin artık buraya girildiğini bence bilerek yapmış. Çünkü yoksa buraya sürpriz kutuyu koymazdı. Başka nasıl alalım? Oh, 1500. Çok güzel. Ama bu taş ne? Bu taş ne? Bir artık mı bu taş ne? Bence arkadaşlar bu taş bir artık kalma. Arkadaşlar burada da taş yok. Bakın arkadaşlar. Şurada bir tane taş yığını var. Şu. Şurada bir tane taş yığını var. Ama bu taş yığınının kedi suyun üstünde. Arkadaşlar kedim suyun üstünde yürüyor. Arkadaşlar normalde burada kalması gerekiyordu. Bug'lar oluyor. Ne oluyor? Bakın burada taş yok arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ama bu suyun altında taş var. O nasıl oluyor? Ay'a gidelim bir. Ayda bir şey var mı? Hızlıca, hemen hızlıca gidelim. Hızlıca uçarak gidelim. Başka nasıl gideceğiz? Doğru, uçmadan gidemeyiz. Hızlıca gidelim işte. Çok hızlı olmamız lazım ama. Bakalım, ayda hiçbir şey yok. Güneşte bir şey var mı? Kenara gelelim. Güneşte bir şey var mı?
Arkadaşlar size saklanma yeri göstereceğim. Biliyorum konunun dışına çıkıyor ama öncelikle kendi oyununuzda gece yapın. Evet. Sonra bu aya çıkın. Ardından şeyinizi gündüze sabitleyin. Şeyin içinde olacaktınız da aman boş verin. Helikopterle olmanız gerekiyormuş. Ya da uçak, fark etmiyor. Ama saklambaçlarda genelde bunlar geçerli olmuyor. Arkadaşlar bir de her yere pet şeyleri koymaya başladılar. Sepete bakalım be. Sepette bir şeyler var mı? Arkadaşlar yeni akrep zırhı gelmiş. Mükemmel mükemmel. Sonra yeni dans gelmiş. Nasıl? Yeni dansı alalım. Artık yeni dansın kategorisi yok. Bunları da alalım. Bunu alamıyorum. Bunu aldım zaten buradakini. Bunlar da bende var. Bunları almaya gerek yok. Gerek yok bunları almaya. Evet arkadaşlar. Bu kız bana çok çirkin geliyor. Size de öyle mi geliyor? Yorumlara yazın. Bana çok çirkin geliyor. Çok çirkin bir dans. Kötü bir dans yani. Benlik bir dans değil. Bu kızı alsam mı ya? Güzelmiş de yok. Almayayım, almayayım. Allah, buna baktık. Eski mısır paketi geldi. Mumya kedi falan geldi. Şunu çıkalım, çıkalım, buradan çıkalım, buradan çıkalım, çıkalım, çıkalım. Burada ne var? Yaz kamyonunu alabiliyor muyum? Alalım hadi arkadaşlar. Ne olacak? Sadece 906 şeyimiz kaldı. Biz onu yine 1000 yaparız beraber.
Dansa bakalım. Eller yukarı güzel değil. Dans. Hayır. Bu. Aa. Uluma ulu. Bana bu dünyanın en kötü dansı geliyor arkadaşlar. Piu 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 piu. Arkadaşlar. Yok. Tamam. Arkadaşlar. Geri gelmişler. Şu. Ayın yeni yılı paketindeki geri gelmiş. Evet arkadaşlar. Alışveriş merkezinde falan hiçbir şey yok. Arkadaşlar bu ne? Bu ne ya? Ne bu? Buradan geçilmiyor daha. Zıplayabiliyorum. Onun dışında geçiliyor artık. Artık geçilmiyor. Ne oluyor ya? Aha. Garip bir yer. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar biz yeni güncellemeye bakacaktık. Neler bulduk ya? Neyse. Jenny bu da. Jenny'de falan bir şey var mı? Sky nerede arkadaşlar? En son Glitch'in ve Flicker'ın bir planları var diyorduk. Şimdi hiçbirinin hiçbir şeyi yok. Ne oyuna giriyorlar ne bir şey yapıyorlar. Glitch en son 6 gün önce girmiş. Arkadaşlar. Flicker'da artık error diyor. Bir gizli bir hesap falan mı açtı? Ne yaptı arkadaşlar? Hiç kimse bilmiyor. Bunları arkadaşlar geldikçe geldikçe öğreneceğiz. Yeniden. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.